Söğütlü köy, Yörük yurdu değerli izleyiciler. Yörükler doğanın sırrını çözen insanlardır. Sütten yoğurt, peynir, çökelek yapmayı bilen, nardan nerdek, üzümden bekmez yapmayı bilen, yarım şişe yağla yarım çuval una kışı geçirmeyi bilen yörükler ağzın tadını da bilir. Atcağızın neyi?
Atcağızım Kemal Öztürk.
Şimdi çorap şapkalı, saçı ağarmış bir yörük dedesin.
Çorap şapkalı. He. Bir yörük dedesiyim.
Yaş kaç boyun?
Yaş 67.
Maşallah dinç adamsın yahu. Öyle bakan sağlam mı?
Ben köyde yaşayayım ben.
Maşallah köyde yaşayan.
Ha, köyde yaşayayım.
Ömrü nasıl geçti?
Ömür nasıl geçti? Bu şekilde köyde çalışmayla geçti.
Çalışmayla. Peki İrat masrafı görüyor mu? Hayat ne hal? Hayat
Ya görüyorsun burada irat masraf korunmuyor ama şu korunmaz.
görmüyor. Çocuk nereye gitti?
Çor çocuk şimdi iki tanesi Fethiye'de.
Tuntun dağıldı mı?
Dağıldılar.
Tuntun dağıldı.
Biz hep dağıldılar.
Şimdi
Biz hanımla ikimiz kaldık evde.
ikimiz kaldık. Şimdi çay benim, çeşme benim, derdimi deşme benim diyeniz.
İkimiz kaldık. <laughs> Ha.
Sizin 50 senede gelmeyen suyu ben biliyorum. Ancak öyle çökekan.
Ha.
Şimdi narı çırptınız.
Narı çırptık.
Çiğnedin.
Bunu çiğnedik, suyunu çıkardık.
Şimdi kayna diyorsun.
Kaynıyor.
Ne kadar kayna diyor buna?
Bu şu kaptaki 2 saat kaynayacak.
Evet, 2 saat.
2 saat kaynayacak.
Hı.
Nerdek halini alacak.
Hı.
Ondan sonra kaplara katılacak.
Hı.
Halka, tüketime sunulacak.
Evet.
Nereden özelliği? Bu nereden özelliği böbrek taşı
Hı.
ve Astım olan insanlar suyunu, nerede değil. Bunu ham suyunu.
Suyunu içecek. Yani pişerken köpüklü suyu mu içecek?
He. Hayır.
Hı.
Orada çiğneyip de suyunu aldığımızda nar suyu olarak kullanırsa astım, bronşit hastalarına çok iyi geldiği söylenir pişirmeden.
Hı. Yani pişirmeden çıkan suyu astımlı hastaları kullanacak.
Ha. Ha. Aynen.
Sonra evet.
Aynen.
Şimdi 2 saat daha beklenecek.
Beklenecek.
Ama o zaman akşam olacak.
Olacak. Evet.
Öğleden sonra gün uzamaz. Güneş aşağı sallandı. Yüklü deve dinlenmez.
Evet.
Biz yoluma gidelim.
Evet.
Bunu pişirin siz.
Ya biz pişirelim.
Bu nereden tadına bakacak olan varsa Söğütlü'ye geliversin.
Ha, Söğütlü'ye gelsinler.